Evet, sitemize geldik.
Evet, açılıyor. Durdu. Geri kapandı. Evet, şimdi açılıyor. Sanırım o çıkanlar da kapıya bastıysa birimiz basıp açtık, birimiz durdurduk.
Ha, aynı anda olabilir.
Evet, sitemize giriş yaptık. Kayığın yanına park edelim.
Tamam. Merhaba, ben Dilek Katal.
Ben Nilay Cihan.
Epainci Urla'dan sevgiler.
Evet, sitemize geldik. Az önce giriş yaptık ama biz siteyi önce deniz tarafından başlamaya karar verdik gezmek için.
Hı hı.
Denize çok yakın mesafedeyiz. Hemen denize bir 50 metre falan bir mesafede burası. Burası çıkış kapımız. Buradan çıkarak denize gidiyorsunuz. Burada yapılaşma izni yok. O yüzden ön taraf her zaman böyle önünüz açık burada. Bakımlı bir site. Peyzaj alanı oldukça güzel.
Sanıyorum genel alan 5,5 dönüm civarındaydı değil mi? 21 tane villa var. 10 tanesi ikiz.
Hı hı.
Sadece bu villa tek.
Evet.
Biz de sitenin giriş kısmında son derece geniş bir açıya sahip güzel konumda bir villanın tanıtımını yapacağız size.
Evet.
Yürüyüş yolları çok keyifli. Evler birbirini çok görmediği için makas aralığı, yani açı çok keyifli evde.
Hı hı.
Oturduğunuz noktadan direkt denizi, biraz sonra evde de göstereceğiz gerçi bunu size, değil mi?
Hı hı.
Hadi geçelim bence.
Evet, sitenin yürüyüş yolları, evlere giden yollar. Çok sakin ve sessiz bir yer. Böyle harika atmosfer falan. Tabii burası biraz yazlık bir bölge olduğu için sitede yaz kış oturum az ama var.
Aslında aklıma bir şey geldi. Burada site sakinlerinden birisini de bulup biraz sohbet edersek belki biraz daha böyle detaylı bilgi de vermiş olabiliriz siteyle ilgili.
Olabilir. Bakalım karşımıza birileri çıkacak mı? Şu an çok sessiz bir yerdeyiz.
Ne kadar ilginç bir ağaç, fark ettin mi?
Ne ağacı olabilir?
Bilmem. Çıkar gözlüğünü bir tak Allah aşkına lütfen. <laughs> Bence bunu kamera arkası al.
Gözlükten mi?
Çıkar şu gözlüğü tak Allah aşkına. Bak bir tak şu gözlüğü.
Ne var?
Ağaç kırmızı görünüyor. O yüzden dedim ne kadar ilginç bir ağaç diye.
Aa evet, senin gözlükle de böyle görünüyor.
<laughs> Değil mi? Kırmızı görünüyor.
Ben de bakıyorum ilginç bir ağaç yok.
<laughs> Sen şimdi benim gözlüğümden çekebilsen kırmızıyı, anladın mı?
Ben çünkü sen de ben döndüm görüntü aldım. Bakıyorum ilginç bir şey yok. Neyini çekiyorum ben de.
<laughs>
Evet, Dilek'in sihirli gözlüklerinden <laughs> sonra kırmızı ağaçlarımız var çevrede.
<laughs> Ağacı kırmızı gördüm, yapacak bir şey yok.
Ya sakin, oldukça sakin bir site. Çevrede yapılaşma izni olmadığından bahsetmiştik. O yüzden çok büyük bir avantaj.
Evet.
Yani burası bakirliğini genel olarak koruyacak.
Bakar mısın? Kırlangıç sesleri eşliğinde hamakta keyif yapmak ne kadar güzel olur düşünsene.
Bence hamağı göstermelisin.
Evet, evimize geldik.
Evet.
Aslında biraz vintage tarzı değil mi?
Hı hı, evet. İkiz yapı yine karşımızdaki.
Hı hı.
Yine güzel bir teras alanımız var.
Burası da yaklaşık 55 metrekare zeminde. İki katlı, 2+1 bir yapı aslında. Çift girişi var terasımızın. Bir Nilay Hanım'ın durduğu yer, bir de burası.
Ben buradan giriyorum.
Ben de buradan gireyim.
Buranın terası keyifli.
Çok.
Çünkü hem güzel bir peyzaj alanı, yüksek ağaçlar ve direkt denizi görüyorum buradan.
Aslında evet.
Gayet.
Düşünsene şurada şöyle oturup keyifli bir kahve içmek.
Hı hı. Evet.
Böyle ve karşımda denizi seyretmek. Olağanüstü güzel bir keyif. Mal sahibiyle konuşurken şöyle bir cümle kurmuştu dün, hatırlıyor musun? Burası mavi bayraklı bir plaj ama Kaz Dağları'ndan sonra şu anda bulunduğumuz Torasan mevkii oksijeni en yüksek olan bölge.
Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla gerçekten huzur ve dinginlik arayan, evet, şehrin keşmekeşinden uzaklaşma.
Belli oluyor zaten. Hı hı.
Urla'nın geneli zaten çok keyifli ama sonuçta burası çok özel bir bölge.
Burada bir de şöyle bir avantajınız da olabilir. Hani sevenler için küçük bir tekne, kayık çok yakın.
Ah evet. Hatta senin girişinde bir iki tane gördük.
Vardı zaten yolda. <laughs> Çok, yani burada güzel balık çıktığı söyleniyor.
Orada da var. Hı hı.
<laughs> Güzel balık yakaladıklarını söylüyorlar. Burada balık tutmak da keyifli olabilir.
Hatta dün size yani bizim görüp size kamerada yansıtamadığımız çok keyifli bir manzara vardı değil mi? Denizde muhteşem bir at vardı.
Oo. Evet, yani ben hiç <laughs> deniz atı değildi.
Deniz atı değildi.
Normal at.
<laughs> Kır bir at.
<laughs> Denize giriyordu.
<laughs> Evet Nilay.
<laughs> Evet. Gezelim artık evin içerisinde bir bakalım.
Ne yapalım? Hadi. Hadi evin içini görelim.
Aa, burada oturmak keyifli. Evet, kepenklerimiz güzel görünüyorlar. Doğayla gerçekten uyumlu.
Hı hı.
Ben şöyle yapalım. Biz dış kapıdan girelim bence.
Evet evet tabii.
Burası terasa çıkış alanımız.
Tamam. Burada böyle küçük bir kış bahçesi evin girişinde. Aslında bu bölgedeki evlerin evet çok güzel oluyor.
Ya bu alanlar çok güzel oluyor Dilek. Yani burası vestiyer alanı olarak kullanılıyor. Küçük bir kış bahçesi.
Limonluk gibi. Ne yapıyoruz? Hadi evimize girelim.
Artık içeriye girelim, evet. Aa, bir saniye. Lütfen.
Aha pardon.
Hediyemi unuttuk.
<laughs>
Hazır mıyız?
Buyurun.
Evet, içerideyiz. Salon yine açık mutfak Dilekçim. Çok serin içerisi.
Evet.
Çok güzel.
Çok klimaya falan hiç ihtiyaç yok.
Hiç bence de hiç ihtiyaç yok.
Gördüğünüz gibi yok da zaten. <laughs>
Yine güzel şirin bir ev. Biraz restore edilmiş.
Evet.
Hı hı. Güzel bir mutfak alanı burada oluşturulmuş.
Yine küçük bir mutfak, küçük bir oturum alanı ama son derece keyifli dizayn edilmiş.
Hı hı.
Böylece her alan kullanılabilmiş.
Hemen önünde yine terasımız var zaten.
Hı hı.
Buradan terasa geçebiliyoruz.
Hatta
Temin oturduğumuz yerde.
şöyle kiler dolapları, lavabo altı, böyle detaylar da çok önemli.
Hı hı.
Burada alanın küçüklüğünden kaynaklı zemin katta bulunan lavabo şöyle bir kapı sistemi var. Mesela bu da çok güzel.
Bak, Amerikan Cowboy.
Amerikan kovboyları. <laughs>
Evet. Tabii yazlık amaçlı yapılar bunlar daha çok.
Değil mi? Evet.
Hı hı. Tam ona uygun.
O yüzden gene küçük alanlar son derece güzel.
Gayet yeterli.
Hatta biraz önce otururken de gördük. Teras oldukça geniş. Neredeyse salon alanı kadar bir terasımız var burada.
Evet. Hı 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 hı.
İstersen üst katı da bir görelim.
Bence üst katlara da çıkalım.
Odalar da fena değil çünkü.
Evet, çıkalım o zaman.
Tamam. Çok keyifli iki tane odamız var burada da. Önce ebeveyn odasına girdik.
Hı hı.
Tabii yazlık olarak tasarlandığı için çok fazla eşya detaya boğulmamış burada. Ama hani normal bir yaşam alanı gibi de düşünsen gardırobunun, komodinlerin çok, evet, oda büyüklüğü gayet yeterli.
Hı. Fena bir büyüklükte değil. Evet, evet. Diğer oda da karşıda zaten.
Hatta buradan da gene aynı şekilde denizi görüyoruz.
Çok güzel.
Keyifli, sabah uyandık. Karşımızda gene deniz.
Evet, evin burada genel banyosu var. Hemen buradan iki odanın kullanabileceği banyo burada. Duşların bulduğu. Burada da yine bir odamız var. Bu evde aynı zamanda böyle boş alanlar yine dolaplamayla değerlendirilmiş. Burada bir terasımız var.
Burası biraz özellikle.
Diğer evlerde gördüğümüz bazı uygulamalar var. Tamamen kapatılmış üçüncü bir oda haline gelmiş. Diğerlerinde hep öyle yapmışlar. Eğer ihtiyaç olursa burası da bir oda haline getirtilebilir. Ya da ben böyle teras istiyorum derseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Çünkü evet, ben birçok evde gördüm.
Tabii hemen karşımızda örneği var mesela.
Hemen hemen hepsi burayı oda haline getirmiş.
Evet, evet.
Çünkü hepsi 2+1 olarak dizayn edilmiş.
Açık kalan zaten sanıyorum bir veya iki ev var. Bu da o evlerden birisi.
Evet. Aynen.
Tabii kullanım ve ihtiyaçla sınırlı bunlar.
İhtiyaçla ilgili, evet.
Aşağı terasları cam kapama yapanlar var. Üst tarafları yapan, mesela önümüzdeki ev de aynı şekilde.
Yapanlar var. Biz bu evde kapı girişi değerlendirilmiş.
Aynen.
Evet.
Etrafımızda çok güzel zeytin ağaçları var. Burada yapılaşma olmadığı için bir kez daha söyleyelim.
Zeytin toplayabiliriz.
Evet. Evet.
<laughs> Komple zeytin ağacı. Bu ev bir de sitenin girişinde olduğu için kolay.
Hı hı.
Hemen arkada şu bölümde otopark alanı yapmışlar. Hiç içerilere araçlar dahil olmuyorlar. Herkes aracını orada bırakıyor.
Çevre dediğimiz gibi tamamen doğa. Orman, zeytin ağaçları, kuş sesleri, bol oksijen. Harika bir yerde. Gerçekten ev.
Oksijen mi deseydik? <laughs> Evet Nilay'cığım, umarım bu da yeni alıcısına hayırlı olsun.
Ne dedik? Evet. Yani burada da
Değil mi? Soba sistemi var. Ne kadar? <laughs> Aslında buraya çok şık bir kuzine.
olabilir. Hı hı.
Kışında çok güzel çözümler üretilebilir.
Evet, burada tabii yazlık amaçlı yine tasarlandığından dolayı doğal olarak bir ısıtma sistemi yapılmamış.
Aynen, aynen. Aynen.
Böyle bir soba koymuşlar. Ama dediğimiz gibi yani burada da yine hayat, bahçe, deniz, teras, en çok geçecek alanlar yine burası olacaktır.
Evet. Gene minimal eşyalarla, gerek temizliği olsun, gerek yaşamı olsun, son derece kolay bir ev aslında.
Evet. Çok kolay. <laughs> Pratik. Her şey pratik.
Evet, evet. Evet. Hadi o zaman finali gene terasta keyifli bir sohbetle bitirelim. Ne dersin?
Ya sanırım en güzel yerler gerçekten teraslar.
Evet, en keyifli yerdeyiz.
Evet, yorumunu alayım Dilek.
Valla ben evi çok beğendim. Son derece keyifli diyorum ya. Burada önemli olan bu evin kullanım amacı.
Evet.
Doğru müşteriye ulaşabilirsek eğer son derece keyif alabilecekleri bir yaşam alanı sunmuş olacağız onlara da.
Şehirden uzakta gibisin ama çok da değilsin.
Çok değilsin, çok keyifli.
10 dakikada merkezdesin yine. Onu da belirtelim. Ama burada sanki böyle hiç ses yok.
Hı hı. Yok.
Şehir çok uzakta. <laughs> Öyle bir his var.
Yok. Diyorum ya, mal sahibi ne demişti? Sabah kırlangıç sesleriyle uyanıyorum.
Evet.
Ne kadar büyük bir keyif ve ayrıcalık düşünsene.
Evet, çok güzel, bence de çok güzel. Buradaki terasın görüntüsü, onlar da çok keyifli zaten.
Evet. O zaman ne diyoruz?
Yine güzel bir ev gezdik Dilek. Bir de böyle tabii içinde yaşanan evleri gezmek de ayrı bir keyifli oluyor.
Kesinlikle.
Çünkü burada bir de güzel içerisinde hisler var.
Evet.
Güzel anılar var.
Değil mi? O dokuyu hissediyorsun.
Yaşanmışlıklar var. Buraların farklı bir kokusu oluyor, dokusu oluyor. Biz bu evi de beğendik. Ve bu ve bunun gibi farklı güzel evleri devam edeceğiz çekmeye, görüntülemeye, bizi izlemeye devam edin.
Devam edin.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Evet.
Yani şöyle hani bir şeyler gösteriyormuşuz gibi falan yapabiliriz.
Ama sesimiz duyuluyor. Bu sitenin çevresinde etraf falan
Ne kadar ilginç bir ağaç, fark ettin mi?
ne ağacı olabilir?
Bilmem.
<laughs> Denize giriyordu.
Kır bir at. <laughs> Denize giren kır bir at.
<laughs> Güzel bir, evet güzel bembeyaz güzel bir at denizin içindeydi. Durduracaksın, telefonu çaldı. Hemen başla.
Hadi.
Hı hı. Başlattın mı? Ya çok saçma oldu. Paldır küldür giriyoruz.